Merhaba arkadaşlar, ben LeafLook ve bugün Hızlı Yapı Kapışmalarının on iki galiba, onun işte on ikinci bölümüne hoş geldiniz. on iki diyelim, on iki olsun. Bugünkü rakibim Ahmet Kesek, yani Şef Şif Şirpa Çihef Çirp, tam telaffuzunu söylesene.
Chief Çifra.
Tamam. Her neyse, bugünkü konumuz, ben yine şeyler almamışım, itemler almamışım. Ee, serverda ultimi açtı, ondan burada. Şurada. Heh. Neyse. Şimdi bugün konumuz savaş araçları. Hani böyle modern savaş falan filan. Modern savaş araçları. Ee, süremiz on beş dakika. Ben birazcık da uzatmaya çalışıyorum <laughs> konuşmayı çünkü tam böyle düz bir zaman olsun dilimi. Şu an on on iki geçiyor. Neyse, uzun zamandır video çekmiyorum falan filan işte onlar. Ee, şu itemları eline al, hazırlan. En son hazırlıklarını yap. Başlayalım sonra. Ben ne yapsam lan acaba? Hmm.
Hazırım.
Hazır mısın? Tamam, ben hazır değilim ama. Neyse, ne yapacağım hiç fikrim yok. Buradan girelim. Ee, o zaman üç <clears throat> iki bir ve başla. Hmm. Şimdi e, uzun zamandır video gelmemesinin sebebini herkes biliyor ya da bilmeyenler varsa onlar da söyleyeyim. Ben çalışıyorum. Yani staj görüyorum, zorunlu. İşte o yüzden bir haftadır video gelmiyor neredeyse. Yani budur. Aga ben ne yapacağım? Oyun sesi niye böyle ya? Kapat şunu. Ee, ama cumartesi pazar daha fazla video atmaya çalışıyorum. Hani bunu da bilin yani. <gasps> Ulan aklıma manyak bir şey geldi be. Çok pis modern yapacağım ha. Neyse, e, ben F P S F P S düşük olabilir. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir haberim var. Ben yarın veya ondan sonraki gün bir tane monitör alacağım. on altıya dokuz. Benim monitörüm on altıya dokuz değil, dörde üç. Bunun teknik anlamını bilmeyen varsa şöyle diyeyim, benim monitörüm dikey, yani, yani yukarıya doğru uzun, üste doğru. Ve bununla böyle video çektiğimiz zaman YouTube'da siyah boşluklar kalıyor. Ee, Minecraft'ın şöyle bir güzelliği var. Hani Option, Video Settings, Other. Bu da şey Optifine sayesinde. bin iki yüz seksen yüz yirmi çekiyorum ben videoyu. Şu an görüntü bana çok dandik gözüküyor ama En azından videoda güzel çıkıyor. Yani her şey sizin için. <laughs> Değerinizi bilin. Ben ne yapacağım böyle ya? Aklıma bir şey geldi ama. Hani bu ne? Kır kır kır. Allah için kır. Ben yenileceğim ya. Adam öyle bir konu seçti ki. Baştan kazandı zaten o konuyu seçerek. Yapabiliyorum da e, bloklar yatay çık çok şey çıkıyor yani. Görüntü kötü çıkıyor. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım lan. Adam neredeyse bitirecek. Yani. Ha, şimdi şöyle yapalım. Mesela e, yazıların çoğunu göremiyorum. Yani çoğunu değil, sol taraftaki sol taraf bende yok. Öyle diyeyim size. <laughs> Neyse hayırlısı. Şimdi yeter lan, kirletme chat'i. Şurada video çekiyoruz. Şöyle yapsak. Abi ben ne yapacağım ya? Ya salla, en dandiğinden bir şey yap ya. Sabah sabah da aklıma hiçbir şey gelmiyor ki. Büyük ihtimalle Ahmet kazanacak. Hmm, bu ne şimdi? <laughs> Tam bu ne ya? Allah kahretsin. Tamam buldum ya, buldum. Bu sefer yapacağım. Yapacağım. Artık en kötüsü de olsa yapacağım yani. on beş dakikamız vardı. Yani yirmi yedi geçe bitecek. Tamam, on dakikamız var. Çok kötü ya.
Ha, buldum lan. Komik bir şey olacak ama yani. Daha önce eşi benzeri görülmemiş bir şey. Lan oyun dondu. Hayır. Heh. Kendine gel. Büyük ihtimalle aşağıda SWAT dört açıldı. Biraz, biraz sonra oyunun sesi falan gelirse yani şaşırmayın. F P S düşmesini anladım. Şimdi kapatamam da. Şş, ultimi nasıl gidiyor lan onunki? Hep onunkine bakayım. Gözükmüyor. Göremedim zaten. Şuradaki renk tonu farklı olsun. Mouse tık sesim çok mu geliyor lan? Gelsin artık kardeşler ya, ne yapayım, başka zaman bu kadar çok blok koyup kırmıyorum ki. Sessizlikle duyuluyormuş. Çok boktan bir mouse'um vardı ondan. Ahmet'in sesi çıkmıyor. Bu fırtına öncesi sessizlik. <laughs> Evet, hala konuşmuyor. Benim klavye mouse uzak. Ee, turuncu wool yok muydu? Ha, varmış. Da. Şöyle yapalım. <laughs> Durun şimdi videonun buradan sonrasını kapatmayın. Çünkü hani aklıma çok güzel bir şey geldi. Yani bunu görüp de lan böyle savaş silahı mı olur deyip lütfen kapatmayın <laughs> videoyu. Devamı çok iyi olacak. Bekleyin.
So rock and roll baby. Tamam tamam, bekleyin. Geliyor geliyor, çok iyi olacak. Hmm. Şimdiki kaç dakikamız var? Son <clears throat> altı dakika. Tamamdır. Ya sus sus. Ultimir. Neyse. <clears throat> Şimdi kaç dakikamız var? Son dört dakika. Hemen arkadan bir giriş ekleyeyim ben buna. Ne olduğunu videonun sonunda söyleyeceğim. Şu da çekilebilir. And building blocks. Çabuk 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 çabuk. Bitiyor. Süre bitiyor. Tamam. Şuradan da şöyle bunun şeyi var. Aa, hayır. Ne kır. Ne de kır. Hatta şöyle yapalım.
Şuralara gerek yok yani. Ayrıca bu hareket ettirilebilir yani. Şunun şöyle şeyleri olsun. Tekerlekleri olsun. Ha, tekerlekten kastım şey. Yani işte ince uzun dalga oluyor ya. Altına tekerlek oluyor. Kaydırılır. Böyle vizit geriye çekersiniz. Ve süremiz <clears throat> son üç dakika. Acaba buna daha nasıl eklemeler yapabilirim? Daha kontrol paneli yapmadık, dur. Bunlar, e, savaş sırasında burada bulunmayacak. Hani öyle hayal edin. Savaştan önce yani açılacak bunlar. Adam buraya girecek. Arka üstüne kapatacaklar kapıyı. İçeride bir tane olacak açış kapıları. Yani bu. Hani düşman arkadan sızıp gelip kapıyı açıp içeri girmesin diye. Öyle bir teknolojimiz var. Onlar kaldırılacak. Ne kadar teknolojik gördüğünüz gibi. Şimdi ben anlatayım size birazcık. <laughs> Çünkü şu bölüm bacakları burada yürüyor. Bunlar böyle olunca yürür bu. Ayaklar yürümeye yarıyor burada. Ne diyorum ben? <laughs> Boş verin siz, beni takmayın. Ee, şuradan son teknoloji silahını çıkartması lazım. Çıkırt. Çıkırt. Bunlar roketler. Uçabiliyor da aynı zamanda. Şöyle. Bunlarla puf, Rocketman gibi. Rocketman. Ya da neyse. <laughs> Hani abi bana arabalı oyun aç falan tarzı. Hala saçma, saçmalıyorum hala. Bunlar kolları değil. Şunlar kol değil. Bunlar sadece eklenmiş. Kolları şu. Kanatları açabiliyor. Böyle kalktığı zaman hani şu olabiliyor yani. Şöyle oluyor. Böyle çırpınca uçabiliyor. Düşünün ne kadar iyi bir hayal gücüm var. Tamam, süremiz son otuz saniye. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz. Bittiğinde söyleyebilirsin. Bir de süre bitirmeye gerek yok.
on dört, on üç, on iki, on bir. Yanlış saymışım, bitti süre. <laughs> Bitti. Bırak, bırak.
Bitti.
O son bloğu da bırak. <gasps> Tamam, ne, ne şimdi bu?
Tank.
Tank.
Bir dakika.
Oo, ateş de edebiliyor. Haritayı yap, patlatmasaydı iyi olacaktı da neyse. Şimdi bunun girişi nerede şimdi? Biz asker olarak gelelim.
Arkadan.
Hadi asker, hadi asker, hadi. Ding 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 ding. Tırmanamıyorum. Çıkamıyorum. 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 Neyse. Ben akıllı bir askerim. Aynı zamanda uçabilen bir <laughs> askerim. Neyse. Buradan aşağı atlıyoruz. Burada bir bot var. Çok mantıklı. Bot. Bence de. Oturup kul- <gasps> Aşağı düştüm. Oha. Bıkşın bıkşın. O ateş de edebiliyoruz, tamam. Bakın. Puhu. Tamam. Sen benimkine bakabilirsin. Evet. Şimdi e, şöyle dışarıdan da gösterelim tankını. Bununki tankmış. Şimdi sıra geldi benimkine. Benimki son teknoloji, Alman yapımı. Şaka yaptım, Alman yapımı değil, Türk yapımı, tamamen ben yaptım. Adı bunun son teknoloji tavuk.
Güzel olmuş.
Demir, mekanik.
Ama bir şey diyeceğim.
Heh.
Burası yok.
Neresi? <gasps> Çaktırma. Neyse. Son teknoloji tavuk. Mekanik bu. Ve demir gördüğünüz gibi. Uçabiliyor. Roketman. Girişi arkada. Girilebiliyor yani. Yetişi. Burası kontrol paneli. Buradan ateş falan ediyorsunuz işte.
Şey, e,
Bunlar silahları. Bir dakika dur, anlatıyorum. Bunlar silahları. Şöyle şunlar takma kollar. Takma kol çok takma çok değişik bir şey oldu ama <laughs> neyse. Bunlar da arkadan Doktor Octopus'un gibi. Neyse. Evet. Ne demiş?
şey bence buraya şey olabilirdi. Benim hani o üstte yaptığım gibi o kat, o katar gibi olabilirdi bence.
Ya boş ver işte. Bu süs benimki. Neyse.
Bir, bir de şey, her neyse, her neyse.
Heh, tamam söyle. Söyle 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 söyle.
Şey, şu şu gözler lambadan da olabilirdi veyahut da redstone bloğundan.
Adam haklı. Neyse. Ee, bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Oylarınızı bekliyorum. Lütfen adil bir şekilde oy oylayın. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.